Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl videoyla daha karşınızdayız. Ee, bugün dükkanıma gelen hatta on bin tane şey yıldız puanı topladım. Bunu alacağım. Buna da iki üç el atacağım nasıl bir karakter olduğunu. Bir yenilgi bir de yen, yenil yani kazandığım şeyi göstereceğim. Bayağıdır istiyordum Crow'un desenini. Bende Crow deseni yoktu. Bayağı güzel bir desen o da. Bayağıdır biriktiriyorum iki üç sezondur. Gördüğünüz gibi bende bir şey yok. Şöyle bir alalım. Dükkana da gelelim. Crow desenini. Şöyle elim titreyerek hayır. Vallahi o kadar biriktirdim de neyse. Güzel desen buna buna yani bu bu için olur. Bunu alırım. Şöyle bir de şöyle kostümü seçelim. Abo anam anam nerelere geldik. Bayağı güzeldi ya. Neyse devam edelim. Şuradan şöyle tekle bakalım bir artıya. Bu haritada oynanmaz da neyse biz gene de oynarız. Bizde sıkıntı olmaz, oynarız. Hadi bakalım. Sen ama olmadın ki ya. Sen beni alırsın. Tokatlarsın. Ha, zıplama şeyi var, çok güzel. Çok güzel. Ben de öleceğim. Hayır. Çok güzel. Ultisini bana atan bana ne yapar? Daha yeni buradaydın ya. Sen beni bu içeri de sokman ki ya. Çok kötü bir karakter geldi karşıma. Ben de dost olabilirim. Tabii ki isterseniz. Uh, güzel vurdu. Beğendim. Şunu da ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şurada adam var mı? Yok. Bir tane de ulti doldursaydım ya. Ultisi nasıl bir şeymiş onu merak ediyorum. Hadi beraber dala hala onu. Hadi. Çok güzel. Öldü. Ha, bot öldüremedi.
Hayır. Hayır ya, ölmedi ya. Neyse hadi ikinci bir daha oynayalım. Çok güzel geliyoruz. Desem bayağı hoşuma gitti ya. Ama sen beni tokatlıyorsun resmen. Arkadaş. Şunu alayım kaçacağım. Hadi bay bay. Sen beni sağmayacaksın değil mi? Sağma zaten. Niye sağacaksın ki? Sizden birinizden ulti doldursam olmaz mı? Arkadaş ben de vuruyorum. Sen nasıl vuruyorsun da ben vuramıyorum onu anlamadım. Şöyle bir vur. Şöyle. Ha ha ha. Duvara ulti şey alacağım. Alsın. Hayır. Abu. Ya ultiye azıcık kaldı ya. Çok güzel. Bana uçma ya lütfen ya. Hadi yardım edeyim, öldür onu. Hı, öldür. Ben de seni öldüreyim. Çok güzel.
Think of the ecosystem.
Ya kaçtı ya. Azıcık canla kaçtı ya. Evet, çok tehlikeli karakterler kaldı sonra ya. Evet, vuruldum. Ya çıkmak zorundayım ben burada. Ne öğreneceğim ya? Hı. İmkansız ya orada çıkmam. İmkansız. Bir şey yapamam ki orada. Neyse bu da. Bir de şuradan yenilgi şeyi yapak. Boş yere eksi almayalım. Dostluk savaşı diyek. Kapat kapat kapat. Ama yenilgiyi alamak dur. Şöyle başlayalım. Bir hemen ölelim. Bir de yenilgisi nasılmış? Ne diyor onu öğrenek.
Öldür beni Crow. Hadi aslan. Çok güzel. Teşekkür ederiz. Bakalım bir de yenilgisine. Ana küstü. Kıyamam sana. Niye küstün? Bir de şuradan yeni şey ultisine bakak. Ultisiyle bir de yeni yeni e, kazanma şeyine bakak. Animasyonuna. Sonra da bitiş. Yavaş ya. İnsana vuruyorsunuz, insana. Teşekkür ederim. Aman aman nerelere geldik. Hı. Tamam. Şunu da alayım. Şunu da alayım bir. Gel bakayım sana bir uçalım. Hop. Dur seninle bir tane daha ulti dolduracağım. Bir tane daha ulti atayım. Nasıl bir şeymiş onu öğrenek. Ölme la, kaç. Can doldur. Aferin sana. Bir tane daha vurayım. Sakın ölme ha. Bir ultiye daha bakalım da nasıl bir şeymiş onun. Yani ben beğendim arkadaşlar. Siz de eğer beğenirseniz almanızı tavsiye ederim. Güzel yani desen. Dur be. Sen ulti değil beni dolduracaktım. Hah, şimdi bak. Bir dur akıllıca. Güzel güzel. Hadi görüşürüz. Ana ölmedi. Ultisini bas. Ölsen evlat. Oo, bu da kazanma şeyi. Aynı şu şey ya. Bir tane vardı ya. Ekrana geldi hatta, o aynı ona benziyor. Filmi vardı hatta. Desen aynı o. Vay vay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, böyle desen alma videolar istiyorsanız, nasıl yani desenler nasıl olduğunu görmek istiyorsanız beğeni ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.
Bu tarz videoların devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın.